Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sekiz Aralık iki bin yirmi iki. Bugün kısaca BIST yüze değinip dikkatimi çeken hisseler var. Onlara bakıp videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Bir haftadır söylediğim gibi şu seviye önemli. Bugün bunun altına bir sarkma geldi. Ama sonra tekrar toparlayıp dört bin sekiz yüz elli beşlere giderek bu seviyenin üstüne bir kapanış yaptı. Dediğim gibi dört bin dokuz yüz on beş dört bin dokuz yüz ellinin üstünde rahatlarız. Kısa bir düzeltmeymiş bu deyip sonra tekrar yolumuza devam ederiz. Şu seviyede kırıldıktan sonra beş bin yüz seviyesi diyelim. Bu şekilde dediğim gibi bu seviye takip edilecek. Bunun altında kapanış gelmemesi gerekiyor. Eğer gelirse ben bu seviyeleri beklerim. Bir düzeltme başladı demektir. Eğer gelmiyorsa da yönümüz tekrar yukarı. dört bin dokuz yüzün üstüne attığımız zaman rahatlarız. Şu seviyede bizi tekrar yükselişlerin geleceği anlamına gelir. Bu şekilde. Şimdi geçelim hisselerimize. Şöyle Enkaı İnşaat var. Şu seviyelerin ben destek görevi görmesini beklerim. yirmi iki yirmi altıların. Eğer bu seviyeler tutmuyorsa yirmi bir on iki seviyelerine bakarım. Dediğim gibi buradan bir tekrar yukarı dönüş bekliyorum. Oradan şu seviye kırıldıktan sonra otuz seviyelerine gideceğini düşünüyorum. Şöyle dolar grafiğine bakacak olursak dolar grafiğinde daha gidecek yeri var gibi gözüküyor. Şöyle şu seviyelere bakacak olursak bir elli yedilere, bir otuz sekizlere gideceğini düşünüyorum ben. Bu şekilde şu seviyelerden tepki almasını beklerim ben. Geçelim Tüpraş'a. Tüpraş güzel bir alım fırsatı verdi aslında. Şöyle bakacak olursak şu seviyelerden yüzde on bir yüzde on ikilik bir geri çekilme var. Düşünenler için bu seviye benim için iyi seviyelerdir. dört bin elli seviyelerinin altına gelmesi çok iyi bir durum değil ama buradan belki şuralara kadar bir geri çekilme. Zaten tepkisini şuradan almış. dört yüz yirmi sekizlerden desteğe yakın bir yerden almış. Belki buralardan dönüş yapacak tekrar ama ben bu seviyelerden hissenin alınması gerektiğini düşünüyorum. Sonra yönünün ilk olarak beş yüz yetmişler sonra altı yüz kırklara adım adım gideceğini düşünüyorum. Tüpraş şu şekilde dolar grafiğinden de bakacak olursanız şu seviyeleri hedefler. Zaten test etmiş. yirmi sekiz kırk sekiz seviyelerine gitmesini beklerim ben dolar grafiğinde de. Zaten birçok hissemiz tabi böyle şişmiş, çok şişmiş, çok yükselmiş hisseler dışında dolar grafiğinde geri seviyelerdeyiz. BIST yüzde de olduğumuz gibi. O yüzden daha ucuz hisselerde yönümüzün yukarı olduğunu, gidecek çok yolunun olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle geçelim Arçelik'e. O yüzden de daha ucuz ve cazip hisselere bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Kişisel fikrim bu yönde. Şöyle Arçelik'e bakacak olursak seksen dört seviyeleri destek olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyelerin altında gün kapanış yapmadığı sürece sıkıntı gözükmüyor. Şöyle buralarda belki yatay seyir, belki bu seviyede. Sonra tekrar şu seviyenin kırılımının ardından ben yüz yirmi seviyelerinin geleceğini düşünüyorum. Bakalım Nasıl bir yol izleyecek Arçelik ama buralarda güç toplaması bizim için kötü değil. Şu seviyenin üstünde kaldığı sürece yönün yukarı olduğunu gösteriyor. Trendde bir bozulma yok zaten şu an. Bakalım önümüzdeki haftalarda nasıl ilerleyecek. Bu hafta biraz sıkıntılı. Dediğim gibi geri çekilmeler var. O yüzden bu seviyelerde toparladıktan sonra yukarı gideceğini düşünüyorum. Şöyle Kent Gıda'ya bakacak olursak şu seviyelerden nasıl tepki alınacağına bakılmalı. Eğer bu seviyenin üstüne atılıyorsa adım adım üç yüz yirmi ve üç yüz altmışlara gideceğini düşünüyorum. Ucuz kalmış. Görüyorsunuz zaten şöyle sürekli düşmüş. O yüzden bu seviyelerden bir toparlanma artık zaten yükselişe de geçmiş. Yukarı kaldırmış başını. yüzde elli bir, yüzde ellilik bir yükseliş var. Dediğim gibi şu seviyenin üstüne atarsa çok iyi olur. Şu an alım için iyi bir yerde değiliz ama şu seviyenin üstünde bir akümülasyon bu seviyelerden denenebilir. Geri çekilmelerde de şu seviye ve şu seviye takip edilebilir. Geçelim Türk Traktör'e. Şöyle burada da çok güzel bir yükseliş var. Aslında şuradaki yatay seyirden dolayı buradaki akümülasyon bize bir anda burayı getiriyor. Şöyle bakacak olursak neredeyse yüzde yüz on bir yapmış, yüzde yirmi yapmış, yani yüzde yüz yirmi özür dilerim. Şuradaki yatay seyirden sonra ani bir atakla şu seviyelere geliyor. Ben daha da gideceğini düşünüyorum. İlk olarak altı yüz kırk seviyelerine tabii ki burada bir güç toplama, geri çekilme olabilir, bir yatay seyir. Sonra kademe kademe altı yüz kırk dörtlere, sonra eğer üstüne kalıcılık sağlarsa yeni hedefleri de çizeriz. Bu şekilde geçelim Vestel'e. Vestel'de de aynı durum vardı. Şöyle üst seviyelerden bakacak olursak bir yükseliş sergiliyor. Sonra buralarda bir yatay seyir. Sonra tekrar retest ediyor desteğini. Sonra hiç durmadan yükseliyor. Şöyle bakacak olursak yüzde yetmişlik bir yükseliş var. Onun ardından bir geri çekilme var. Şu iki seviye takip edilmeli. Bu iki seviye önümüze destek olarak çıkıyor. Buradan dönmüyorsa, altında kapanış yapıyorsa şu seviyelerden dönmesini beklerim ben. Sonra yönün tekrar yukarı olduğunu seksen doksan seviyelerine gitmesini beklerim ben. Geçelim logoya. Logoda da şu seviyeler bizim için önemli. Kırılım gelmiş burada. Desteğini buradan alıyor. Dediğim gibi şu seviyelerin altındaki kapanışta elli iki seviyelerini beklerim ben. Bu geri çekilmeler bittikten sonra yönün tekrar yukarı olduğunu düşünüyorum ben. yetmiş beş seviyelerine gitmesini beklerim. Buradaki güç toplamadan sonra. Şöyle geçelim arenaya. Arenada da desteğin altına sarkıyor. Şu seviyeler zaten önemli seviyeler bizim için. Önemli bir yere gelmiş. Bu iki seviyenin üstünde kapanışlar sergilediği zaman çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkacak ve ben otuz seviyelerini hedeflerim, yani yirmi doksan yirmi bir seviyelerinin üstünde eğer kalıcılık sağlarsa kademeli olarak otuz seviyelerine gitmesini beklerim ben. Şu şekilde katmercilere bakalım. Burada da şu seviyeler önümüze çıkıyor. Önemli olarak bu seviyelerden satışıyor zaten, görüyorsunuz. Şuradaki üç Şubat iki bin yirmi birdeki seviyesine tekrar geliyor. Burada tekrar dönüyor beş Mart'ta. O yüzden bu seviyenin üstünde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Eğer buradan bir satış yiyecekse de iki yetmiş dokuz sonra iki kırk beşlere bir geri çekilme olabilir. Şu seviyelerde iyi aslında, iki altmışlar, iki elliler geri çekilmeler için. Belki şöyle tekrar yoluna devam eder diye düşünüyorum. Kademeli olarak bakılmalı, alınacaksa da satılacaksa da şu seviyeler önemli bizim için. Geçelim Dagi giyime. Şöyle bakacak olursak şu seviyelerden satış yiyor. Çok normal aslında tek seferde kıramaması. iki bin yirmideki tepe seviyesine geliyor. Şöyle bakacak olursak da burada iki bin yirmide sekiz kat yapmış. Onun ardından bir geri çekilme tekrar Yukarı, sonra tekrar yukarı. Bu seviyelerden satış yemesi gayet normal. Dediğim gibi geri çekilmelerde şu iki seviye takip edilebilir. beş altmış yedi, beş yirmi seviyeleri. Bu seviyelerden tekrar tepkisini alıp yukarı gitmesini beklerim ben. altı seksen dokuz seviyelerinde fiyatlanan hissemiz bizi yukarılara taşıyacaktır. O yüzden bu seviyenin üstünde kalmasını beklerim. Bunun üstünde fiyatlanması gerekiyor. Geçelim Seyitler Kimya'ya. Burada da sadece güzel bir görünüm yok. Sadece ileriki dönemde iyi bir şey olabilir diye inceliyorum. Yani şu seviye eğer kırılırsa on üç seksen on dört seviyesinin üstünde kapanışlar gelirse, bakacak olursanız şurada üçüncü defa test ediyor trend çizgisini. Eğer burada gelecek bir kırılım bizi çok iyi yerlere götürebilir. O yüzden şu seviyenin üstünde fiyatlanmasını bekleyeceğim. Yükselebilecek potansiyelde olan bir hisse olduğu için ekledim. O yüzden şu seviyelere kadar on bir seksen dokuz seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilir. Ondan sonra üstüne attığı zaman hisseyi değerlendirebilirim. Şu an sadece bakıyorum, inceliyorum. Dediğim gibi bu şekilde. Şimdi geçelim link bilgisayara. Şu seviyeler bizim için önemli seviyeler. elli dokuz seviyeleri. Bu seviyelerin bu seviyelere belki bir geri çekilme olabilir. Toparlanma. Şöyle bakacak olursak şu seviye de bizim için önemli. altmış üç seviyeleri de bizim için önemli. Buralarda bir yatay seyir sürebilir. Çünkü şöyle bakacak olursak güzel bir yükseliş var. Şuradan bakacak olursak hatta tepeye kadar bakalım. yüzde yüz on altılık bir yükseliş. Şu seviyeden bakacak olursak da yüzde ellilik bir yükseliş var. Bu seviyelerin üstünde kaldığı sürece doksan iki otuz seviyelerine gitmesini beklerim ben. Şimdi geçelim Datagate'ye. Şu seviyeler bizim için önemli. Bu seviyelerden tepkisini alıyor zaten, görüyorsunuz. Şöyle bakacak olsak fincanı tamamlıyor. Üstüne kırıyor. Şu seviyeler de önemliymiş. Bunun üstüne çıkıyor ve yoluna devam ediyor. Şimdi bir geri çekilme var. Ben kademeli olarak yirmi dokuz elli yirmi dokuz kırk dört seviyelerini beklerim. Dediğim gibi şu seviye kırılmadığı sürece, ama onun aşağısında da şu seviyeler var. Şöyle bakacak olursak bu seviyelerin kırılmaması gerekiyor. Onun dışında yönümüz yukarı yirmi dokuz kırk dörtleri hedefleyebiliriz. Son olarak R A girişim. Burada çok güzel bir yükseliş sergiliyor. Şu an bir geri çekilme var. üç doksan iki üç altmış seviyeleri takip edilebilir. Buralara kadar bir geri çekilme gayet normaldir. Ondan sonra ben dört yetmiş seviyelerine gideceğini düşünüyorum. Onun üstündeki kapanışlar bize yeni hedefleri gösterecektir. Burası şöyle sekiz dokuz Aralık iki bin yirmideki seviyesine yeni gelecek ve onun üstünden kalıcılık sağlayacak mı yoksa bir geri çekilme mi yaşayacak göreceğiz. Bu seviyelere gitmesini beklerim ben. Bugün diyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.